Arkadaşlar herkese merhaba. Sesim şu an berbat olmasına rağmen kanala tam on bir gündür video atmadığım için bir tane video atmak istedim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki M ve N pozitif tam sayılardır. otuz altı üzeri m eksi beş üzeri n ifadesinin alabileceği en küçük pozitif tam sayı değer nedir? Şimdi ilk aklımıza gelmesi gereken şey burada gözlem yapmak. Yani küçük m ve n değerlerini vererekten olabildiğince küçük bir değer elde etmek. Daha sonra da şunu düşünmek. Tamam, ben bu değeri elde edebiliyorum ama bundan daha küçük değerler acaba olabilir mi diye sormak. Bakın burada otuz altı var ve beşin kuvvetleri var. Tabii ki hemen aklıma otuz altı ve yirmi beş gelecek ve on birin elde edilebildiğini göreceğim. Yani diyorum ki M bir ve N iki olursa bu durumda otuz altı üzeri bir eksi beş kareden on bir olabilir. Peki soru şu. on birden daha küçük değerler olabilir mi? Onu da yazalım. Peki on birden daha küçük bir değer alabilir mi bu fark? on birden daha küçük bir değer alabilir mi? Çünkü bir de sanki olabilirmiş gibi duruyor ilk bakışta ama bakalım alabilecek mi? Daha küçük bir değer olabilir mi diyelim. Şimdi on birden küçük tüm değerleri denemeli miyim? Yoksa orada acaba sadece bazı değerler mi var? Buna bakmak istiyorum. Şimdi bakın. Dikkatlice bakalım. otuz altı üzeri m eksi beş üzeri n. Burada beş üzeri n'in kesinlikle beşin katı olduğunu biliyorum. otuz altıya baktığım zaman da onun da beşe bölündüğünde bir kalanını verdiğini biliyorum. Bakın. Sen kesinlikle beşin katısın. Yani beş çarpı k formunda olacaksın. Peki otuz altıya baktığım zaman arkadaşlar otuz altı dediğim şey zaten beşe bölündüğünde bir kalanı veriyor değil mi? M demeyelim, başka bir şey diyelim. Hadi i diyelim. beş i artı bir. Dolayısıyla beşe bölündüğünde bir kalanını verdiğinden siz bunun hangi kuvvetini alırsanız alın beşe bölündüğünde yine bir kalanını verecek. Yani diyorum ki bu arkadaşın beşe bölündüğünde son rakamı daima altı olacak zaten, onu biliyorum. Dolayısıyla da kesinlikle beşe bölündüğünde bir kalanını verecek. Peki onu nasıl anlayabilirsiniz? Şimdi otuz altının tüm kuvvetleri kesinlikle çift. Ve aynı zamanda arkadaşlar beşe bölündüğünde bir kalanını veriyor. Yani siz bu sayıyı şöyle beş i artı bir olarak yazarsanız eğer, bakın bunun m'inci kuvvetini aldığınız zaman burada birden önceki gelen tüm terimlerde kesinlikle beş bulunacak. Yalnızca son terimi artı bir olacak. Yani beşe bölündüğünde kesinlikle bir kalanını veriyor ve aynı zamanda çift. Dolayısıyla kesinlikle son e, hanesi zaten altı olmak zorunda. Bunu kesin olarak biliyorum. Yani göstermek istedim size yine de. Bakın bu durumda burası, hadi beş i artı bir diyelim. Bunları birbirinden çıkardığınızda bakın beş parantezinde i eksi k artı bir oluyor. Yani beşe bölündüğünde yine bir kalanı veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben kesinlikle geriye kalan sayılardan, yani on birden küçük olanlardan beşe bölündüğünde bir kalanını verenlere bakacağım. Peki bunlar nelerdir? Şöyle şuraya yazalım. beşe bölündüğünde madem bir kalanı veriyorsun, bir veya altı olurdu olsa olsa. Değil mi?
Bakacağım hemen altı olabiliyor mu? Ya otuz altı üzeri m eksi beş üzeri n eşittir altı olsa. Bariz bir şekilde olamadığını görüyorum. Çünkü m bir pozitif tam sayı olduğu için burası altının katı. Aynı şekilde altı zaten altının katı olan bir sayı. Ama beş üzeri n asla altının katı olamaz. Çünkü beş zaten kendisi asal sayı. iki ya da üçü barındırmıyor. Yani burası altının katı değil. Dolayısıyla arkadaşlar kesinlikle bu farkın altı olamayacağını biliyorum. Olamaz diyelim. Şimdi hemen son ihtimale bakıyorum. Yani acaba otuz altı üzeri m eksi beş üzeri n bir olabilir mi? Burada çeşitli şeyler yapılabilir. Benim aklıma ilk geleni ben size söyleyeyim. Bakın biri buraya, beş üzeri n'i bu tarafa gönderirseniz altı üzeri iki m olarak yazacağım artık bu arkadaşı. Eksi bir eşittir beş üzeri n oluyor. E şimdi sol tarafta bir iki kare farkı var. Dolayısıyla altı üzeri m artı bir çarpı altı üzeri m eksi bir oluyor. Ve burası da beş üzeri n eşit. Şimdi sağ taraf kesinlikle beşin katı. Çünkü n'imiz zaten pozitif tam sayı ve tamamen beşlerin çarpımından oluşuyor. Yani burası sadece, sadece beşten oluşuyor. Başka herhangi bir asal çarpan içermiyor. Sağ tarafa baktığınız zaman burası zaten kesinlikle beşin katı. Çünkü sonu altı ile biten bir sayıdan bir çıkartıyorsunuz. beşin katı. Ama buraya baktığınız zaman sonu altı ile biten bir sayıya bir ekliyorsunuz. Yani sonu yedi ile bitmek zorunda ve haliyle beşin katı değil. Arkadaşlar burası eğer beşin katı değilse o zaman asla bunların çarpımı tamamen beş çarpanlarından oluşamazdı. Çünkü burada beş dışında en azından bir tane asal çarpan gelirdi. Dolayısıyla ben bu durumda yine olamayacağını görüyorum. Yani özetlemek gerekirse buraya da olamaz diyelim yine. Özetlemek gerekirse şöyle eşsiz almak isteyenler için ekranı küçültelim ve cevabı da işaretleyelim. Yani bir ve altı olamayacağına göre demek ki on bir oluyor. Şimdi on bir olabildiğini gördüm. Acaba on bir dışında on birden küçük herhangi bir şey olabilir mi diye baktım. Yalnızca arkadaşlar beşe bölündüğünde bir kalanı veren sayılar olabilirdi. Çünkü burada otuz altı üzeri m eksi beş üzeri n kesinlikle beşe bölündüğünde bir kalanını veriyordu. Yani bir ve altı olabilir mi diye baktım. altı olamıyordu çünkü burada beş üzeri n altının katı değil. bir de olamıyordu çünkü burada arkadaşlar altı üzeri m artı bir beş dışında çarpanlar içeriyor. Şimdi e, artık eşsiz alabilirsiniz zaten. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.